Evet, cümleten geleceğin kripto para milyarderlerine merhabalar diyerek videoya başlıyorum dostlar. Ee, son durum nedir, ne değildir, Bitcoin ne yapacak, ne edecek, bunların hepsini detaylı olarak şimdi inceleyeceğiz arkadaşlar. Özellikle herkesin aklında tek bir soru var, tek bir soru var. Nedir o arkadaşlar? Ya bu altcoin'ler ne zaman yükselecek kardeşim, ne zaman yükselecek? Bugün bunu cevaplandıracağız arkadaşlar. Bugün bu soruyu cevaplandıracağız. Rahat olun, kasmayın, panik yapacak bir şey yok. Yani bakın bir türlü negatife dönmeyen bir ben varım karşınızda. Yani şuradan itibaren sürekli size dip geldi diyen yetmiş üçten beri yetmiş üçten beri arkadaşlar sürekli elli iki bin gelebilir, elli bir bin gelebilir. Panik yapmak yok. Gayet olası yüzde otuzluk, yüzde otuz ikilik düzeltmeler derken geldik elli, elli biri, hatta kırk dokuzları denedik yani. Ve şu an an itibariyle neredeyiz? altmış yedi bindeyiz arkadaşlar. altmış sekiz bindeyiz. Buralardayız. Geziniyoruz. Şimdi ne olacak peki? Buradan tekrar bir aşağı doğru salar mı? Bunları konuşacağız. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle kısa vadeli bir destek direnci paylaşalım. Gün içerisinde al sat yapmak isteyenler ya da işte takip etmek isteyen arkadaşlarımız için. Ee, nerede panik yapmamız gerekiyor, nerede korkmamız gerekiyor, bunları bir konuşalım. altmış altı bin beş yüz burada ilk etap destek bandımız arkadaşlar. Ee, zaten buranın bakın önemli bir direnç olduğunu daha önce konuştuk. Milimetrik buraya geldi. Buralara geldi. altmış dört bin beş yüz bakın buraların önemli bir direnç destek işlevi göreceğini gördük. Şimdi e, önemli bir direnç, oldukça önemli bir direnç altmış sekiz bin beş yüz arkadaşlar. Burayı da takip ediyoruz. altmış sekiz bin beş yüz ilk direncimiz. Oranın üzerindeki kapanışlar altmış dokuz bin yetmiş bir bin bandına götürür bizi arkadaşlar. Onun dışında, onun dışında bunlar e, kısa vadeli dirençler. Yani Bitcoin'in gittiğinde ilk etapta satış yiyebileceği ama daha sonra kırarsa tekrardan diğer etaba gidebileceği alanlar. Destek bandımız altmış altı bin beş yüz arkadaşlar. Desteğimiz, tamam mı? Burayı korudum, koruyamazsak, alta düşersek altmış dört bin beş yüz arkadaşlar. altmış dört bin beş yüz. Mesela dün çok sert bir hareket geldi. Ne yaptı? Bir anda altmış sekiz, altmış sekize geldi. İğneyi attı. Nereye düştü arkadaşlar? altmış dört bin sekiz yüze düştü. altmış dört bin beş yüz burada ilk etaptaki desteğimiz. Eğer burada kıramazsa altmış altı bin beş yüz, onun altında altmış dört bin beş yüz, yani iki bin dolarlık fiyat hareketleri var arkadaşlar burada. Çünkü bakın buraların daha önceleri destek direnç işlevi gördüğünü çok net bir şekilde görüyoruz. altmış iki bin beş yüz arkadaşlar. altmış iki bin hatta iki yüz, altmış iki bin iki yüz, altmış dört bin beş yüzün altında destek noktamız. Eğer buraya gelirse tekrardan ben de long pozisyon alırım ki tıpkı daha önce altmış elli dokuz bine milimetrik attığımız iğnede olduğu gibi, haberiniz olsun. Yani benim için, e, yani buraya kadar olabilecek her türlü geri çekilme normal. Yani altmış dört bin beş yüz, altmış üç bin beş yüz, yani şu, şu alan benim için hiçbir panik yapmam, hiçbir korku yapmam, tamam mı? Gayet normal. altmış dört bin beş yüz, altmış iki bin iki yüz buraları normal karşılayın. E, buraların altında günlük kapanış, özellikle bakın altmış dört bin beş yüzün altındaki günlük kapanışlar biraz bizim canımızı sıkabilir, haberiniz olsun. Onu zaten ben size konuşurum.
Bu kısa vadeli durumdu. Şimdi özellikle bakın günlük kapanışta, bu arada video çekmediğim zaman videoların sayısını azalttım. Son iki üç haftada biraz yoğunum. Şu yoğunluğum geçsin tekrar atacağım. Ama Twitter'dan sürekli bilgilendirmeye çalışıyorum yani. O yüzden yani Twitter, Telegram sürekli yazmaya, sizlerle konuşmaya çalışıyorum. Özellikle muhabbet grubunda sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yani video çekmediğim için burada olmadığımı zannetmeyin arkadaşlar. Zannetmeyin. Buradayız, tamam mı? Ee, oralardan muhakkak takip edin. Mükemmel bir günlük kapanış yaptık. Mükemmel bir günlük kapanış. Temmuz ayından beri ilk defa arkadaşlar şöyle baktığımızda altmış altı bin beş yüzün üzerindeki günlük kapanışımızı ilk defa yaptık Temmuz ayından bu yana. Çok güzel bir günlük kapanış. Özellikle arkadaşlar bakın şunu çok net bir cümle kuracağım size. Bakın çok net bir cümle kuracağım. Arkadaşlar altmış altı bin diyelim. Tam şuradaki hatta kapanışı baz aldığım için öyle diyorum. Ee, buranın altında günlük kapanış yapmadığımız sürece, sürece hiçbir şekilde korkmuyoruz, panik yapmıyoruz. Joseph Joseph kutumuz, Joseph Joseph kutusunu bilenler yoruma yazsın ne anlama geldiğini. Burası arkadaşlar gene elli dokuz bin elli sekiz bin bandı. Bakın bizim Joseph Joseph kutusu dediğimiz an orası bilin ki çok kritik bir destek. Orada çalışır büyük ihtimalle. Kırılırsa da bize geçmiş olsun der. Tamam mı? Gene elli dokuz bin elli sekiz bin bandı. Ama şöyle altmış altı bin altında günlük kapanış yapmadığım sürece çok panik yapacak bir durum yok arkadaşlar. Çok panik yapacak bir durum yok, tamam mı? Yani gene panik yapmanız gereken bir şey olursa ben size zaten e, haber veririm. Panik, birlikte panik yaparız değerli dostlarım. Bu günlük grafikteki önemli bir kırılımdı. Şimdi haftalık grafiğe gelelim. Özellikle bakın haftalık grafiği de burada yaparsak yani altmış, altmış beş bin beş yüz üzerindeki haftalık grafik, e, haftalık kapanış tadından yenmez. Hele hele gelir altmış iki, altmış sekiz bin üç yüz üzerindeki bir haftalık kapanış herkese boğa bayrağını yaktırır. Şu an için güzel gidiyoruz. Ee, çok büyük bir panik sıkıntı gözükmüyor arkadaşlar. Ee, R S I'da bir düşen trendimiz var. Onu kırdık. Bakın şimdi bu trendi birçok arkadaşımız ciddiye almıyor. Olabilir, herkesin kendi stratejisidir. Stratejiye uymuyordur. Ama bu trendin yüzde seksen, yüzde doksan ihtimalle çalıştığını söyleyebiliriz. R S I'deki düşen trendlerin veya yükselen trendlerin, özellikle günlük ve haftalık bazdaki dört saatliklerdeki değil. Ee, mesela bakın buradakini kırdık. Ben size kırdığımızda söyledim zaten arkadaşlar. Bakın neredeydik? Söylediğimde elli altı bin elli yedi bindeydik. E neredeydik? altmış yedi bindeyiz. Ve hala arkadaşlar yani bu trendler işe yaramaz diyor. Kardeşim on bin dolar yukarı vurmuş ki daha gitme potansiyeli de var. Geri çekilip gitme potansiyeli de var. Yani sen daha nasıl bir işe yaramasını bekliyorsun? Ya da daha önce şurada bir düşen trendimiz vardı. İşte altmış dört binde tepe yaptık. altmış dört binden geldik. Bak şu şekilde, tamam mı?
Ondan sonra e, mesela orada ne oldu Bitcoin? altmış dört binden geldi. O trendi işte otuz beş binde kırdı. altmış dokuz bine gitti. Neredeyse iki x yaptı. Yani daha sen nasıl bir düşen trend kırılımı bekliyorsun? Yani iki x'lik Bitcoin'de bir performans sergilemiş. Ya da şuradaki daha uzun vadeli bir düşen trend oluşturmuştuk biz daha sonra. Bak şu çok önemliydi. Bunu hatırlıyorsunuz. Geçen iki bin yirmi ikide bunu canla başla takip ediyorduk. Hatırlayanlar vardır. Varsa yoruma yazsın arkadaşlar. Mesela burada da bakın iki bin yirmi ikide kaç? on yedi bin on sekiz bin dolarda ya on sekiz bin on dokuz bin dolarda trend kırıldığında bayrakları yaktık hatırlıyorsanız. Bakın oradan buraya arkadaşlar kaç x yaptı? yirmi bin dolarda neredeyse üç buçuk iki, yani üç, üç buçuk x yapmış, yani yetmiş üç bin dolara geldi oradan buraya. Hala diyorsunuz ki şuradaki trend kırılımları, R S I'deki trend kırılımları işe yaramaz. Vallahi kardeşim okumasını bilmiyorsunuzdur, öyle söyleyeyim. Ha, stratejinize uymayabilir. Ben bunu anlarım. Burada sıkıntı yok. Mesela şuradaki R S I'deki düşen trend de daha önce e, Covid düşüşü, bak şu Covid düşüşü olmasa aslında güzel gidiyordu işte. yedi bin dolardan on bin dolara geldi. Trend kırıldı dedik. Ondan sonra bir Covid düşüşü ama hemen ertesi iki üç hafta içerisinde geri topladı. Dolayısıyla R S I'deki düşen trendler önemlidir. Özellikle uzun vadeli düşen trendler haftalıkta falan yakaladı mı kaçırmayacaksın. Kaçırmayacaksın. Long'u basacaksın orada. <laughs> E, alacaksın yani. Hiçbir şey almıyorsan Bitcoin alacaksın. Ki bunu zaten iki üç hafta önce elli altı bin elli yedi bin dolardayken konuştuk. Şu an tekrar konuşmaya gerek yok. Ee, özelden bir arkadaş yazdığı için e, bu şekilde cevap verdim. Şimdi e, bu Bitcoin ile ilgili işte güncel haftalık günlük kapanışlarla ilgili durumlar. Onun dışında Golden Ratio Fibonacci'ye baktığımızda arkadaşlar, Golden Ratio Fibonacci'de kırmızının üzerindeyiz. elli iki bin. Daha önce buraya geldiğimizde iğne attığımızda kırk dokuz binde bakın buranın çok önemli bir destek olabileceğini, buradan sekip ortalama yukarıya gidebileceğimizi yetmiş dokuz binleri e, konuşuyorduk. Hatta e, Haziran Mayıs ayından beri ben sürekli aynı şeyi söylüyorum. Bakın e, Haziran Mayıs ayından beri, yani şu düşüşleri yaşadığımızdan beri aynı şeyi söylüyorum. Benim yıl sonu hedefim seksen bin dolar arkadaşlar Bitcoin'de, bakın aynı şey. Bunu yeni söylemiyorum. Açın Haziran Mayıs videosunda insanlar burada can çekişirken seksen bin diyorum. Hala seksen bin diyorum. Ben hala yükselişe olan umudumu kaybetmedim. Şu an yaşadığımız yükselişin fake olma ihtimali var mı? Elbette var. Burası kripto. Bunu kimse bilemez. E, riskli sinyaller var. E, çok böyle pozitif sinyaller de var ama e, burada işte belli oranda risk almamız gerekiyor arkadaşlar yani. Yani güzel kazanmak istiyorsak. Onun dışında Golden e, Dead Cross, Golden Cross, burada zaten haftalıkta Golden Cross devam ediyor ama günlükte bir Dead Cross vardı. E, şöyle söyleyeyim. Yani ortalama altmış dört bin üzerinde kaldığımız sürece buradaki günlükteki Dead Cross da Golden Cross'a evrilmek üzere arkadaşlar. Yani orada da çok panik yapmayın. Onun dışında günlükte de mesela Golden Ratio Fibonacci'ye bakalım arkadaşlar. Orada son durumda. Şöyle, evet, günlükte de Golden Ratio Fibonacci beyaz sektik, yukarıdaki seksen sekiz doksan bandını gösteriyor. Yani iki bin yirmi beşin ben çok güzel olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onu söylüyorum. Yani günlükte mesela Bollinger üst bandını e, zorluyoruz. Mesela şuradaki gibi bir şey de olabilir. İşte mesela şurada ne oldu? kırk beş binden bir anda geldik yetmiş altmış dokuzlara. Gene böyle bir yükseliş görebiliriz. E, ki şöyle baktığımızda aslında Neden olmasın diye de biliriz arkadaşlar, tamam mı? Ya da burada işte mesela ne yaptık? O zaman da Ekim ayındaydı bak. Şurada da mesela gene abi ben anlamıyorum. Tam biz seviniyoruz. Birileri çıkıyor ki sevinmeyin diyor. Ya kardeşim biz ne zaman sevineceğiz? Mesela buradaki e, R S I'deki yükselen trend de çok güzel çalışmıştı o zaman. Hatırlayanlar vardır. Yükselen trend işte kırıldı, kırılmadı falan derken üç dört bin dolar daha yükselip işte otuz sekizlere falan düşmüştük. Oradan toplamıştık. Ama buradaki benzerliklerden birisi ne biliyor musunuz? Ben size üç dört aydır ne diyorum? Bakın Nisan, Mayıs ayından, Haziran ayından beri Nisan'da bir yedi ay mumları saydık ve dedik ki Nisan ayında arkadaşlar elli iki bin elli bir bin bandına düşüşler normal, tamam mı? Bunu dedik değil mi? Ondan sonra ne dedik sürekli? Ekim'i bekleyin, Kasım'ı bekleyin. Birçok hatta özelde yazan arkadaşlar da arkadaşlar Ekim'i bekleyin, Kasım'ı bekleyin. Bunu demekten herkese dilimde tüy bitti. Şu anda anlıyorsunuzdur nedenini. Henüz altcoin'ler yükselmedi. Farkındayım, konuşacağız. Ee, mesela burada da iki bin yirmi üçün on beş Ekim'inde de arkadaşlar mesela baktığımızda yani gene bir burada da bir benzerlik var. Yani ben böyle benzerlikleri severim kriptoda. Ee, şimdi mesela burada da ne yapıyoruz? yirmi altı bin, yirmi yedi binde arkadaşlar Bollinger üst bandını bir deniyoruz. Herkes diyor ki işte alt bandı düşecek, alt bandı, orta bandı düşecek derken oradan geliyor Bitcoin kırk sekiz bine kadar soluksuz yükseliyor. Ondan sonra işte alt bandı otuz sekiz binde deneyip yetmiş dokuzlara gidiyor. on beş Ekim iki bin yirmi üç. Şimdi geldiğimizde, e, gene on beş Ekim, yani kaç Ekim'in kaçındayız biz şu an on altısındayız işte. E, burada da mesela on, şöyle baktığımızda tam anlamıyla on bir on iki Ekim yani. E, yani genelde Ekim'in ikinci haftaları başlıyor. Çünkü Ekim'de herkes bir yükseliş bekliyor, tamam mı? E, Eylül'ün sonunda herkes longu bir giriyor abi. Ekim'in ilk bir iki haftası bir çakıyorlar aşağıya. Longları patlatıyorlar. Ekim'in bir iki haftasından sonra yükseliyor. Ya burada da mesela gene bakalım aynı senaryo olacak mı? Benim beklentim gene bu, hani altmış dört bin, altmış iki bin, altmış üç bin lira düşüşler. Normal, bunlarda hiçbir şekilde panik yapmıyorum ama daha sonra yukarı yönlü. Özellikle daha, daha önce çok sık konuştum zaten. Haftalıkta sizlerle beklediğim bir uyumsuzluk olayı var arkadaşlar. Ne o, o uyumsuzluk olayı? Hani tekrar üzerinden geçeyim. Ee, mesela ne, ne bekliyorum ben haftalıkta? Ee, Bitcoin e, şurada bir tepe yaptı değil mi? yetmiş üç binde. R S I'da ne yaptı? seksen altıda bir tepe yaptı. İşte Bitcoin buradan seksenlere gidecek. seksen seksen üç yani benim tahminim öyle. Buralara gelecek. R S I buradan işte, e, tahminim yetmiş yedi seksen civarına falan gelecek, tamam mı? Oradan sonra Bitcoin bir beş on bin dolarlık, hatta on beş de olabilir. Bir düzeltme yapacak. R S I biraz daha gevşeyecek. Ondan sonra R S I, e, işte yetmiş beş yetmiş altılara gidecek. Bitcoin'de de daha yüksek seviyeleri gö- göreceğiz vesaire. Üçlü negatif uyumsuzluğu görünce hadi yine eyvallah ben satıyorum diyeceğim yani. Bu benim bir yıldır iki yıldır anlattığım oyun planım. Ben plana sadığım. Bir yıldır iki yıldır planımı bozmadım. Bozmayı da düşünmüyorum. Onun dışında arkadaşlar mesela, e, bu Ekim öyleymiş. Bir önceki Ekim nasılmış ona da bakalım. Yani Ekim ayları genelde yükselişin başlayıp güzel bir şekilde devam ettiği aylar oluyor. iki bin yirmi ikinin Ekim'i. Neredesin Ekim? iki bin yirmi ikinin Ekim'inde de mesela çok güzel hareketler olmamış yani. Kabul edelim bunu. Ee, bu Ekim her zaman October, October olmuyor yani. Onu da kabul edelim. İşte on dokuz bin, on sekiz bin lira ama on beş bin lira bir alım fırsatı verdi mesela. O Ekim de aslında bir October'dı ama yani yükseliş ayıydı ama kimse anlamadı o zaman. Ee, ben mesela on beş binde dipin olduğunu, e, Bilemedim. on altı bin on yedi binde dip demeye başladım ben. Ee, ama gene dibe yakın bir seviyeyi yakaladık. Şimdi herkesin aklındaki o soruyu cevaplayalım mı arkadaşlar? Herkesin aklında, herkes aynı şeyi düşünüyor. Altcoin'ler ne zaman yükselecek kardeşim? Arkadaşlar bakın, şimdi altcoin'lerin ne zaman yükseleceğini konuşmak için şöyle bir geçmiş boğayı incelememiz lazım arkadaşlar. Bakın geçmiş bizim rehberimizdir ama geçmiş kesinlikle geleceği öngörmez. Bunu söylemek lazım. Şimdi otuz bir Ağustos iki bin yirmi. E, Dominans efsane bir şekilde yükseliyor bak. Dominans ne yapıyor? elli sekizlere gelmiş daha önce. Tamam mı? elli sekizden bir destek buluyor. Ondan sonra yetmişe gidiyor. yetmiş ikiye gidiyor. Tamam mı? Şimdi geliyorsun Bitcoin'de o, o, o Eylül diyelim. İşte Eylül'ün ilk haftası iki bin yirmi. iki bin yirmiye geliyorsun. Ağustos, Temmuz, tamam. Eylül, Eylül, Eylül'ün ilk haftasına gelelim. Şöyle evet, otuz bir Ağustos geldim. Aynı yerde. Şimdi burada ne yapıyor Bitcoin mesela? Bunu hatırlayanlar vardır. Şimdi arkadaşlar burada olan durum şuydu. Bitcoin ortalama otuz bir Ağustos'tan arkadaşlar ocağın ilk haftasına kadar, yani dört beş ay aralıksız yükseldi. Tanıdık geliyor mu? beş Ağustos. beş Ağustos'ta bir düşüş olmuştu. Bir tane birisi çıkıp demişti ki kırk dokuz bine düştüğümüzde. Burası dip arkadaşlar. Burası dip. Ben buranın kesinlikle dip olduğunu düşünüyorum. beş Ağustos'taki tweetlerime bakın. Bütün nakitimi harcadım. Buranın dip olduğunu ısrarla söyledim. Bak tanıdık geliyor mu senaryo? Çünkü yani geçmiş hani kesinlikle yüzde yüz geleceği öngörmez ama rehberlik eder. Ee, bunlar tamamen işte hani tecrübelerle, ben mesela bunu kahin değilim. Nereden bileceğim? Geçmiş tecrübelerle biliyorum. Artık dip yapıldı yani. Ee, beş Ağustos'ta bunu dedik. Çünkü geçmiş dönemde de mesela Ağustos, Eylül aylarında genelde dip yapılıyordu. Ama Temmuz'da güzel bir şekilde yükseldi, yükselmiştik o zaman. Bu sefer Temmuz'da çok güzel bir yükseliş olmadı. Çünkü ondan sonra dedim ki Ağustos'un başında belli ki dip gelecek, Ağustos'un ilk bir iki haftasında. Neyse. iki bin yirmide e, Ağustos'tan Temmuz'a kadar aralıksız yükselen bir Bitcoin var arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra kırk iki bin dolar gidiyor. Bak soluksuz ya Bitcoin tutuyor abi on bin dolardan, hatta şuradaki işte on bin, sekiz, dokuz bin dolarla, dokuz bin dolarlardan geliyor kırk iki bin dolarlar. kırk iki, yani dört x yapıyor ya Bitcoin, dört x. Altcoin'ler ne yapıyor biliyor musunuz? Hepsi düşüyor. Hatırlayanlar vardır. Çok net hatırlıyorum. Hatırlayanlar var. Biz o zamanlar bunları konuşuyorduk. Dominansa bakalım. Dominans ne yapmış arkadaşlar? Dominans ne yapmış biliyor musunuz? Dominans da oradan yetmiş yetmiş dörde gitti bak. yetmiş dörde gitti. E, ta ki aralığın e, son haftası iki bin yirmi. Ondan sonra yetmiş yetmiş dörtten sonra ne oldu? Bitcoin, bak günlükten açayım daha net göreceksiniz. E, işte e, bir şöyle bir olay oldu. Neredeyiz? iki bin yirmi üç. Evet. Şöyle bir olay oldu. kırk iki binlerden, kırk iki bin beş yüz, iki yüzlerden arkadaşlar ortalama işte tam yirmi dokuz bin lira iğne attı. Altcoin'ler biraz daha can çekişti. Ama şuralarda bir Elon Musk'ın işte e, Tesla'nın e, şey aldığı, Bitcoin aldığı. Birazdan onu da konuşacağım arkadaşlar. E, yanlış habere gelmişim. Birazdan onu da Konuşacağım zaten. Ee, burada Bitcoin aldığı haberi, ondan sonra işte zikzak uyumsuzluklar çizerek işte efsane altcoin rallisini biz şu dönemde yaşadık. Bak şu dönem. Şuradan şuraya kadar, bak buradan buraya kadar ortalama Ağustos'tan arkadaşlar ocağın ilk haftasına kadar altcoin'ler yüzde beş, yüzde on, hani hiç yükselmedi değil. Ya dört Bitcoin dört x yaptı. Altcoin'ler işte iki x falan yapmıştı o dönem. Hani hiç yükselmedi demek yalan olur arkadaşlar. Ama çok tatmin edici, şu an olduğu gibi çok tatmin edici yükselişler olmadı. Şu an mesela altcoin'ler yükselmedi mi? Birçok altcoin işte beş Ağustos'tan bu yana, benim dip yapıldı dediğim tarihten bu yana en kötü giden yüzde yirmi yüzde otuz gitti. Bak yükseliyor altcoin'ler ama insanları tatmin etmiyor. Burada da tatmin etmiyordu. Ta ki işte şurada ocağın son haftasından itibaren Nisan'ın ikinci haftasına kadar ki olan yükselişler herkesi tatmin etmişti arkadaşlar. Ben gene aynı senaryoların hemen hemen yaşanacağını düşünüyorum ee, arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, yani gelecek altcoin yükselişi de gelecek. Ee, onun dışında şöyle bakın, e, özellikle altcoin'ler adına dominans arkadaşlar. Dominansı burada sıkı bir şekilde takip edeceğiz. Bu arada video like ve yorum atarsanız memnun olurum. Bakın saat sabahın beş buçuğu, birazdan işe gideceğim. Ama e, sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. E, Şimdi dominansta da dediğim gibi böyle bir durum var işte. Hani Bitcoin yükselirken dominansın yükselmesinden korkmayın yani kısaca. Bitcoin yükselirken dominans yükseliyorsa tek yapmanız gereken şey sevinmek. Çünkü altcoin'lerin yükselebileceği alan açılıyor. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi dominans ne demek? Dominansın B, işte B T C işi bozmazsa dominansın düşmesi altcoin'ler için çok büyük bir şov. Tamam mı? Çok büyük bir şov. Şimdi dominans burada elli sekizden düşse kırka, tamam mı? Ne oldu? on sekiz puanlık bir düşüş oldu burada. Ama altmıştan düşse yirmi puanlık. Yani oradaki yüzde ikilik var ya, yüzde ikilik dilim, iki puanlık dilim. Alt, birçok altcoin'e en az en az beş on x yaptırır yani. Küçük market cap'li altcoin'ler. O yüzden hani dominansın B T C yükselirken yükselmesinden kesinlikle ve kesinlikle korkmayın. B T C düşerken dominans yükseliyorsa oradan korkun işte. Şimdi dominanstaki şu trend arkadaşlar. Ben size net olarak şunu söyleyeyim. Dominanstaki şu trend kırılmadıkça altcoin'ler adına çok böyle tatmin edici bir yükseliş başlamaz. Bak başlamaz. Bunu net olarak ben size söyleyeyim. Haftalıkta çok net bir şekilde bu trendimiz devam ediyor. Bu ne? Hocam peki e, nereye kadar gidebilir bu dominans? Ona da bir gelelim. Şimdi arkadaşlar e, Golden Ratio Fibonacci, yani genelde teknik indikatörler dominansta çok çok net bir şekilde çalışmaz ama bir rehber olur. Ee, burada mesela bütün Golden Ratio Fibonacci hareketli ortalamaların üzerinde, yani şuralar seksen üç falan, e, bu burada çalışacağını kesinlikle düşünmüyorum. seksen üç seksen beş falan kesinlikle düşünmüyorum. Ama dediğim gibi birçoğunun üstünde bu olumlu bir sinyal. Ha, mesela şurada iki aylık e, vardı yanlış hatırlamıyorsam hareketli ortalamalarda. Yani orada denenebilir, orada denenebilir. Orası nereye denk geliyor? Bak orası nereye denk geliyor iki aylıkta? Şu, e, şu iki hareketli ortalamadan biri. Hiç denemeyebilir. Hiç denemeyebilir. Şu an altmış bandı benim için çok önemli bir direnç. E, mesela şurada E M A ribbon'a baktığımızda bakın e, genelde Dominans arkadaşlar, e, şöyle tarihi göstereyim ben size. Evet, şuradaki hareketli ortalamaların hepsini görüyorsunuz. Bunların hepsi arkadaşlar işte yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beşlik tarzında E M A hareketli ortalamaları. Şimdi mesela iki bin yirmi boğasında arkadaşlar dominans yetmiş üçü zirve yaptığında aslında şuradaki hareketli ortalamada aktifti. Bakın şunu görüyorsunuz. Burası aktifti ama buraya dokunmadı. Şuna dokundu, geçti. Çünkü bunu da hiç denememişti. Bunu da hiç denememişti. Tarihi boyunca şunu da hiç denememişti. Bak şu dördünü hiç denememişti. Üçünü denedi. Dördüncüyü denemeden düştü. Tamam mı? Şimdi baktığımızda üç tane yeni hareketli E M A Ribbon ortalaması çıktı iki aylıkta dominansta. Bunun ilki altmış bandını gösteriyor. İkincisi altmış iki, altmış iki, bakayım net söyleyeyim, altmış iki, altmış iki. Hani altmış dört, elli dördü, elli yediyi gösteriyor diğeri. Yani bence dominansın maksimum burada gideceğini, ben şuraya gider mi? Gidebilir. Gitmez demiyorum ama şuradakine benzer bir şey olabilir bak. Şurada da hani daha yeni söyledim ya. Şuradakini de hiç denememişti. En üsttekini. Ama bir alttakini deneyip, bir iki alttakini denedi. iki üç alttakini gitti. Yani burada da benim tahminim altmış bandı. Hani elli dokuz altmış, yani buraların da tepe olma ihtimali çok yüksek. Zaten yükselen trend kırıldığında net olarak size şunu diyeceğiz. Altcoin rallisi geliyor. Geldi yani. E, altmış, e, özellikle şurada mesela şu rakam çok güzel. altmış iki altmış iki. E, yani bunu da hani denetirlerse şaşırmam ama benim tahminim altmış elli dokuz oralar <coughs> pardon potansiyel direnç olur. Oralardan red yeriz. Yani e, E M A Ribbon genelde dominansta güzel çalışır arkadaşlar. Ben size onu söyleyeyim. E, dominansta e, güzel çalışır aylık grafiklerde falan böyle. E, genel mesela ay, e, iki aylıkta üç aylıkta. E, ama aylıkta mesela Golden Cross vermek üzere. Bence aylıkta buna Golden Cross verdirmezler. Bunun için de maksimum üç dört haftası var. Yani Golden Cross verirse aylıkta zaten geçmiş olsun. Boğa falan iptal olur. Aylıkta Golden Cross. Ha, iptal olur mu? Çok da iptal olmaz aslında. Çünkü E M A Ribbon'ın alt bandı elli iki. Şu an altı puan düşmesi demek altcoin'lerin en az beş altı x yapması demek. Ama bence işte onu da konuşacağız. O, o vakitte gelecek. İşte dominans nerede dip yapabilir? Dominans dibi geldi mi? Bunları da konuşacağız. Ya bak üç aylıkta da mesela şuradaki üçüncü hareketli ortalama yeni çıkmış. Burası da altmış bandını gösteriyor. Bir üstteki altmış iki, altmış üçü, bir üstteki de altmış dört bandını gösteriyor. Ama bence sanki hani altmış denenir de hani bir ihtimalde denerlerse altmış iki falan duruyor yani. Hani bir ihtimal altmış iki falan duruyor. Ama altmış iki, e, hani altmış bandı gayet normal gözüküyor. Onun dışında arkadaşlar mesela Bitcoin'in yıllık grafiğine de baktığımızda şöyle. Bakın iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç yükseliş, iki bin on dört düşüş, iki bin on beş, on altı, on yedi yükseliş, iki bin on sekiz düşüş, on dokuz, yirmi, yirmi bir yükseliş, e, Burada da arkadaşlar yirmi iki düşüş. E, bu düşüşler de hep yüzde altmış, yüzde elli, yüzde yetmişlik düşüşler. Ondan sonra işte yirmi üç, yirmi dört yükseliş. E, büyük ihtimal yirmi beşte yükseliş. Bakın büyük ihtimal yirmi beşte yükseliş. Ya bu tür şeylere çok böyle delicesine bağlanmamak lazım ama göz ardı etmemek lazım. Ben o mumları boşa yedi mum, altı mum saymıyorum arkadaşlar. bir mumdur, iki mumdur şarkısı boşa değil bizim. Biz ne zaman o yedi mumu Bitcoin'de saysak aylık grafikte o ay Bitcoin düşer arkadaşlar. Bunu bilenler bilir, tecrübe edenler edir. Bunu tecrübe edenler hatta yoruma bir yazsın. iki bin yirmi bir boğası iki bin yirmi dördün Nisan ayı. Bunu bilenler yazsın. Şimdi mesela baktığımda dominansa da arkadaşlar, e, Bitcoin'e de, e, şöyle mesela şuradaki yeşil mumla ne zaman başlıyor? iki bin yirminin Ekim'inde yeşil mum başlıyor. E, şurada ben size zaten mumu saymıştım ve o demiştim ki arkadaşlar Nisan ayında düşüş gelebilir, artık hazırlıklı olun düşüşe diye Mart'ın sonunda konuşmuştuk. Buradan buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı mum. altı mum, yedinci mumda yükseldi. Ondan sonra düşüş bak. yedinci mum kırmızı yaktı ama Bitcoin işte ortalama altmış binde, elli sekiz binde ayı kapatıp altmış dört bin, altmış beş bine gitmişti hatırlarsınız. altmış dört bin sekiz yüz'e. Şimdi burada da baktığımızda arkadaşlar şöyle, e, işte Eylül'de yükseliş başladı. E, bakalım sayacağız artık. Şu an saymak için çok erken. Saymak için çok erken. En son ne zaman saydık? E, arkadaşlar e, Nisan ayında saydık değil mi? E, bak ne dedik? iki bin yirmi üçün Eylül'ünden beri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ay. yedi aydır yükseliyoruz arkadaşlar dedik. elli iki bine düşüşler gayet normal. Panik yapmayın dedik. Ne yaptık? elli iki bin e, gelmedi. kırk dokuz bin geldi. üç bin dolarlık yanıldık. Ama gene sıkıntı değil. E, yedi ay. Burada bunu saydık. altı ay. Burada bunu saydık. Düşüş geldi. Burada bunu saydık. Düşüş geldi. Ve göreceksiniz inşallah, yani benim inancım ve tahminlerim o yönde. Burada da bunu sayacağız ve düşüş gelecek arkadaşlar. Orada da kaçacağız. Orada da güzel değerlendireceğiz. Ee, onun dışında e, var güzel bir video oldu. İnşallah sonuna kadar herkes izler. Bayağı bilgilendirici bir video. U S D T dominansta size efsane bir şey göstereceğim. Yani bunu genelde kimse e, son dönemde fark eden yok benim gördüğüm. U S D T dominans arkadaşlar e, tarihinde ilk kez, ilk kez, ilk kez, ilk kez yani sabahın bu saatinde video çekince tabii böyle lehçeler karışıyor. Go, e, Dead Cross verdi arkadaşlar. Tarihinde ilk kez Dead Cross verdi. Bakın haftalık grafikte bu. E, şimdi yani U S D T dominansının düşmesi bizim için çok güzel. U S D C dominans da aynı şekilde. Bir ara boost vardı. O da çok kullanılıyordu. Onu da inceliyorduk ama e, e, boost kalktı tabii. Mesela burada da Dead Cross zaten verildi iki bin yirmi dördün Ocak ayında falan. Ama dediğim gibi genelde U S D T dominans çok fazla, U S D T Tether kullanılıyor. O yüzden biz U S D T dominansı ince-, inceliyoruz hep.
Yani burada özellikle şuradaki işte doji mumu, şuradaki şu satış mumları altı yirminin direnç olarak çalışabileceğini konuşmamız. Şöyle söyleyeyim ben size, beşin altındaki haftalık kapanışlar U S D T dominans için bize çok ciddi anlamda altcoin'ler adına boğa sinyalini verir. Onu söyleyelim. Şimdi altcoin'ler ne zaman yükselecek sorusunu toparlayalım. U S D T dominans beş yirminin altında, beşin altında pardon, U S D T dominans, bakın altcoin'ler tekrardan alalım. Altcoin'ler ne zaman yükselecek? U S D T dominans beşin altında haftalık kapanış yaptığında. Onun dışında Bitcoin dominansta arkadaşlar şöyle baktığımızda şuradaki yükselen trendi kırdığımızda e, bayrakları asacağız arkadaşlar. Ben bu yükselen trendi ne ara sildim. Daha yeni gösterdim. Direkt buna e, şöyle şu an için şöyle göz çizeyim arkadaşlar. Bir saniye hemen. Yani ne ara sildim hiç haberim yok. Siz görmüşsünüzdür ama. Yani şu an için şöyle söyleyelim. İşte nereye? elli yedi. elli yedi falan gösteriyor da sürekli değişiyor. elli yedi diyelim. Garanti olsun. Daha sonra güncelleriz bunu haftalar geçtikçe. Yani U S D T dominans arkadaşlar beşin altında kapatma yapacak. Bitcoin dominans da elli yedi, elli yedi, elli yedi buçuğun altında haftalık kapatma yaptığında evet altcoin'ler tam anlamıyla gerçekten herkesi tatmin edici bir yükseliş. Bak zaten altcoin'ler yükseliyor. Ben şu tweet'i attığımdan beri yükselmeyen bir altcoin yok arkadaşlar. Yok yani. Ama tatmin edici. Yani herkesin beklediği o üç dört x'ler, beş x'ler, altı x'ler, x'lerin havada uçuşlu yükseliş tam olarak buradan başlar. Ki ben halihazırda da zaten boğa sürecinin devam ettiğini düşünüyorum. E, biliyorsunuz ki ben size daha önce açıklamıştım. İşte boğaya giriş evresi, geçiş evresi, boğayı yaşama evresi ve boğanın bitiş aşaması. Şu an artık boğayı yaşama aşamasına geçiyoruz. Bak bence geçtiğimiz bir buçuk iki yıllık süreç e, boğaya giriş aşamasıydı. Bunu geçen yıl çok fazla konuşuyorduk. Hatırlayanlar vardır. Neyse video çok uzun sürdü ya. Epeydir video çekmeyince dilim açıldı. Bir de son olarak M A C D'ye de bakayım da videoyu kapatayım. M A C D'de de Bitcoin adına çok önemli bir sinyal kapıda. Bu hafta bakalım M A C D arkadaşlar al sinyali verecek mi ki vermek üzere. Verirse e, emin olun önümüzdeki hafta birçok insan tekrardan boğaya döner arkadaşlar. Biz henüz çıkmadık boğadan. Biz boğayı yaşamaya devam ediyoruz. Bakalım. O insanlar boğaya geldiğinde de biz kaçarız zaten. Yani bazı insanlar vardır, takip edeceksiniz. Böyle sepetler sana diyorsa ki elli x kaç abi, kaç abi. Neyse siz de e, şunu konuşalım. Tesla arkadaşlar daha yeni hani konuştum ya, iki bin yirmi yirmi bir yılında Bitcoin e, te, almıştı Tesla. O haberle biz kırk iki işte e, yani çok ciddi bir şekilde otuz altı otuz yedilerden e, ellilere elli ikilere gelmiştik. iki yıl sonra B T C miktarı aktarıldı. Şimdi bakın bunu kesinlikle takip ediyoruz. Bu piyasaya bir dump, dump etkisi oluşturabilir bu haber. Hocam ne gibi? E, dostum şimdi şöyle bir durum var. E, eğer Bitcoin şu an Tesla bununla ilgili bir açıklama yapmadı. Bakın açıklamaları falan filan çok net takip edeceğiz. Bu e, Aktarılan cüzdanlar arkadaşlar, iki yüz yirmi beş milyon dolarlık aktarılan Bitcoin, Bitcoin'in aktarıldığı cüzdanlar her, e, çok benzersiz e, ve tanımlanamayan işte Bitcoin adresine aktarıldı. Yani daha önce herhangi bir borsayla vesaire ilişki ilişiği olmayan bir borsa adresine aktarıldı arkadaşlar. Şimdi bunu güvenlik amacıyla yaptık falan derlerse hiç korkmayın. Ama böyle bir miktar satış yapıldı, matış yapıldı tarzında bir haber falan gelirse arkadaşlar, yani şu an bu satış mı yapıldı, güvenlik amacıyla mı aktarıldı? Bu belirsiz. Bunun netliğe kavuşması önemli. Ee, bunun netliği işte bunu çok takip edeceğiz. Yani bu, bu çok önemli bizim için. Eğer burada satış falan varsa piyasada bir dump etkisi yapar ama bu ayı ertelemez. Bu dump etkisinden faydalanıp e, alım yapmak bence güzel olur. Haberiniz olsun. Likidasyon oranlarımıza baktığımızda altmış dört bin altmış beş bin bandında güzel bir likide alanı oluştu. altmış dört bin sekiz yüzde. Korku ve açgözlük endeksimiz, e, insanlar artık açgözlü olmaya doğru gidiyor arkadaşlar. Buraları seksenlerde, doksanlarda, doksan beşlerde göreceğimiz günlerin yakın olduğunu düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum. Buraya kadar izlediyseniz ne herhalde kaç dakikalık video olmuş, çok uzun oldu ama otuz dakikalık video. Ee, bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırım. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Afiyetle kalın.